Bu son özellikle bugün yapılan e, açıklamalar ülke açısından, aynı zamanda işçilerimiz açısından, aynı zamanda işveren açısından çok önemli. Ben burada özellikle Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkür ederek sözlerime başlamak isterim. Çünkü asgari ücretteki bugün elli nokta altı artışı çok yerinde buluyorum. Çünkü çalışanımızın refahı, çalışanımızın geçimini enflasyonun üzerindeki bir artışla ortaya koyması piyasada işçilerimize verilen bir değerin önemini altını çizmeye.
Zaten rekor bir artış bu.
Bu da herhalde son elli yılın en yüksek ölçüde yapılmış bir artış olarak görmekte yarar var. Burada tabii işverenlerimiz açısından da işveren
Evet, işveren boyutunda e, Sayın Başkan bir takım çekinceleri vurguladı. Ben e, işten çıkarmalar noktasında bir takım kamuoyundaki o çelişkileri e, anlatmaya çalıştım.
işverenlerimiz açısından da
Sizin o konudaki görüşleriniz?
ben şöyle söyleyeyim, ben işverenler açısından da işverenlerimiz zaten dört bin dört bin yüzü konuşuyorduk.
Evet.
Yani bu konuşulan rakamlar algı açısından hem işçilere yapılan, işçilerimiz böyle bir beklenti içerisindeydi. Hem de işverenlerimiz dört bin dört bin iki yüz civarında olacağını zaten e, öngörebiliyorduk.
Hı hı.
Burada benim e, işten çıkarma noktasında çok ciddi kaygılarımın olmadığını e, söyleyebilirim.
Evet.